Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün 5 Nisan 1994 programı ve sonuçlarını beraber konuşacağız. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Öncesinde de bir koalisyon hükümetlerinin ekonomiye etkisinden bahsedelim kısaca. 5 Nisan kararlarına geçmeden önce şunu belirtmek gerekir ki Türkiye Cumhuriyeti özellikle yoğun olarak 1991 ve 2002 yılları arasında sık sık değişen koalisyon hükümetleriyle yönetilmiştir. Yani bu da aslında pek iyi bir şey değil. Kısa süreli hükümetler kısa vadeli ekonomik ve siyasi hedeflere yönelirler. Bu da yani pek uygun düşen bir şey değildir. Siyasi iktidarlar için hedef ekonomide makro dengesizliklerin çözümünden ziyade bütçe dengesizlikleriyle daha uzun yaşamayı başarabilmek olmuştur. Koalisyon hükümetleri kurmak sancılı bir süreçtir. Bundan ekonomik meseleler de bir şekilde nasibini alır yani. Bu süreci ekonomik krizde takip edebilir. Hani bunun sonucunda ekonomik krizde görebiliriz. Şöyle bir inceleyelim. 91'den 2002'ye kadar olan koalisyonları. Demirel İnönü koalisyonu var burada. 18 ay sürmüş. Çiller İnönü koalisyonu var. Yine 28 ay sürmüş. Çok kısa süreler bunlar. Çiller Baykal koalisyonu 4 ay. Yılmaz Çiller koalisyonu gene 3 ay. Dediğim gibi çok kısa süreler. Erbakan Çiller koalisyonu 1 yıl. Yılmaz Ecevit Sezgin koalisyonu 18 ay gibi kısa bir süre sürmüş. Bu da 2002'ye kadar olan son koalisyon Ecevit, Bahçeli, Yılmaz koalisyonu 3,5 yıl sürmüş. Diğerlerine nispeten biraz uzun ama gene de sıkıntılı bir süreçti. Bazılarımız hatırlar. Evet, ekonomik kriz nedir? Buna bir bakalım. Dış ya da iç sebeplerden kaynaklanan ani şart ve olayların firmalar, sektörler ve ülke ekonomisi üzerinde olumsuz etki bıraktığı sürece ekonomik kriz denir. 1994 yılındaki ekonomik kriz bankacılık krizi olarak da anılıyor tabi. Bu krize çözüm olarak 5 Nisan kararları alındı diyebiliriz. Krizin dönemin bankalarına etkisi nasıl oldu ona da bakalım. Dönem bankaları üzerinde yıkıcı etkiler bıraktı tabii ki. Türkiye Turizm Yatırım ve Dış Ticaret Bankası yani TYT diye anılıyor. Marmara Bank ve Impex Bank 1994 kriziyle iflas etmiş bankalardandır. Bu bankaların yönetimi TMSF'ye bırakıldı krizden sonra. Durum böyle gerçekleşti.
Peki bu 5 Nisan kararlarına yol açan ekonomik ortam nasıl? Ona da bakalım. Sermaye hareketlerinin serbestleşmesi ve ücretlerin yükselmesi sonucunda kırılgan bir yapıya sahip olan Türkiye ekonomisinde makro dengesizlikler baş göstermeye başladı. Aynı vakitlerde 91 yılında ortaya çıkan Körfez krizi ve ardından Orta Doğu'nun tümünde yaşanan siyasi karışıklıklar ilgili pazarların daralması sonucunu doğurdu. 94 yılına kadar oluşan dış borç geri ödemeleri iç borç ile finanse edilmeye çalışılmış. Bu durum beraberinde faiz oranlarının da yükselmesini getirmiştir. Faiz oranlarının yükselmesi sonucu kısa vadeli sermaye hareketleri zirve noktaları görmüştür. Kısa vadeli sermaye girişleri de değerli bir yerli para sorununu tekrar gündeme getirmiştir. Değer kazanan TL ihracatta daralmaya sebep olmuştur. Aynı dönemde siyasi iktidarın uyguladığı yüksek ücret politikası da iş talebi ve ithalatı körüklemiştir. İhracatta daralma yaşanırken ithalatta artış gözlemlenen bu dönemde dış ticaretteki makas giderek açılmıştır. Değerlenen yerli paranın çıktılarından biri de maliyet enflasyonu olmuştur. <clears throat> Siyasi istikrarsızlıklar sonucu ortaya çıkan kamu açıklarının iç ve dış borçlar ile kapatılmaya çalışılması kronik bir hal almış, borçların yeni borçlar ile kapatılmaya çalışıldığı bir dönem yaşanmıştır. 93 yılında ise hükümetler yani hazine artık Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan borçlanmaya başlamıştır. Bu dönemde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerinde ciddi bir erime olmuştur. 5 Nisan tarihine yaklaşırken yapılan önemli uygulamalardan biri de devalüasyondur. 29 Ocak 94'te %13.6 devalüasyon yapılmıştır. Bu kararı iki devalüasyon daha izlemiştir. Ağır fatura ise 5 Nisan'da ortaya çıkmıştır. 94'te döviz kuru 19 TL dolar bandındayken Merkez Bankası rezervleri 7 milyar dolar iken 5 Nisan'ın hemen ardına bakıldığında TL dolar 19'dan 38'e, Merkez Bankası'nın rezervleri ise 3 milyar dolara inmiştir. Özetle 94 yılındaki kararları oluşturan sürece vergi gelirlerinin iç borç servisine yetmediği, devletlerin iç borç açığını kapatmak için dış borcu ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervlerine göz diktiği, aynı zamanda yüksek enflasyonun ve cari açığın yaşandığı bir ekonomi ile girilmiştir. Bundan dolayı ekonomiyi hızla istikrara kavuşturmak, kamu açıklarını daraltmak, dış talebe dayalı bir büyüme yapısı oluşturmak ve ekonomik istikrarı sürekli kılacak yapısal reformları başlatmak amacıyla 5 Nisan'da bir istikrar programı yürürlüğe konuldu. Yani çözüm olarak birazdan inceleyeceğimiz kararlar gündeme geldi.
Evet, 5 Nisan kararları nedir? Biraz da buna bakalım. Bu da dönemin gazetesinden bir fotoğraf. Krizin faturasını ödemeyeceğiz demiş. Muhtemelen memur topluluğu burası. 5 Nisan kararları Türkiye'de yaşanan ekonomik krizden kurtulmak amacıyla 5 Nisan 94 tarihinde açıklanan kararlar bütünüdür. Bu kararlar genel olarak kamu finansmanının üzerinde dengesizliği gidermeye yöneliktir. Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki ekonomik krizler incelendiğinde başta büyüme olmak üzere pek çok karar ve politikanın sağlam temeller üzerinde olmadığı görülmektedir. 94 krizi de sağlam temellendirilmemiş ve sinyallerini 88-93 döneminde vermiştir. İlerleyen süreçte krizin daha da derinleşmesi hükümeti 5 Nisan kararlarına sürüklemiştir. Kararlar orta uzun vadede planlanmadığından <clears throat> yalnızca kısa süre için etkili olmuştur. Yani koalisyonda tabi burada etkisi var tabi. Hani kısa süreli hükümet kısa süreli çözüm yöntemleri getiriyorlar. Ekonomik krizlerde hükümet süreci şekillendiren etkenlerden biridir. 94 kriz sürecinde dönemin başbakanı Tansu Çiller süreçten sorumluydu. Çiller hükümeti kriz ile mücadele adına faiz oranlarını düşük tutma odaklı bir politika izleme kararı aldı ve yüklü miktarda parayı piyasaya sürdü. Süreç ilerledikçe düşmesi beklenen faiz oranlarının %400 seviyesine çıkması ve dolar kurunun %100'ün üzerinde gözlemlenmesi sonucu hükümet düşük faiz politikasından vazgeçme kararı aldı. Gün geçtikçe artan borçlar ve ekonomik dengesizliklerin bir an önce önüne geçebilmesi amacıyla Tansu Çiller hükümeti 94 tarihinde, 5 Nisan 94 tarihinde Türk lirasında istikrar sağlamak ve enflasyonu hızla asgari düzeye indirgemek amacıyla 5 Nisan kararlarını açıkladı. 5 Nisan 94 kararlarına ülkeyi götüren en önemli sebepler arasında ülkenin siyasi atmosferinin etkisi mevcuttur. Özal'ın ardından Anavatan Partisi'nde yaşanan krizler ki bu Özal'da Anavatan Partisi bir 10 yıl süreyle tek başına iktidarı yani hükümeti yöneten parti ve kişiden bahsediyoruz aslında. Yaşanan krizler ve siyasi irade etkisi sonrasında iktidara gelen Demokratik Yol Partisi ve kısa süreli koalisyon hükümetlerinin seçim vaatlerinin bir kısmını dahi gerçekleştirebilmek için bütçe harcamalarını artırmaları, bütçe açıklarını artırmış, siyasi iradeye olan güveni sarsmıştır. 5 Nisan kararlarının amacı enflasyonu hızla düşürmek, Türk lirasına istikrar sağlamak, ihracat artışını hızlandırmak, ekonomik ve sosyal kalkınmayı sürdürülebilir bir temele oturtmaktır. 5 Nisan kararlarını yapısal ve konjektürel olarak ikiye ayırmak mümkündür.
Yapısal kararlara şöyle bir bakalım. Ekonomik kalkınmaları orta uzun vadede sağlıklı kılabilmek yalnızca ekonomik programlar içerisinde değil, kanun üzerinde de değişikliği amaçlayan yapısal kararları mecburi hale getirmiştir. Bu amaç doğrultusunda özelleştirme, kamu iktisadi teşebbüsleri, vergi yenilemeleri ve kamusal alanda istihdam konularında ciddi değişiklikler yapılmıştır. 86 yılından itibaren Türkiye'de uygulamaya koyulması için çaba gösterilen özelleştirme 5 Nisan kararları içerisinde de kendine yer bulmuştur. Özelleştirme amacıyla kanun üzerinde kurumsal alanlarda yeni düzenlemeler getirilmiş, bu düzenlemeler aracılığıyla özelleştirmeye hız ve faaliyet katmak hedeflenmiştir. Bu süreçte kamu bankalarına ağırlık verilmiş, Sümerbank ve Etibank özelleştirilirken Emlakbank halka açılmıştır. 5 Nisan kararları içerisinde kamu iktisat teşebbüslerinin düzenlenmesiyle ilgili birçok karar alınmıştır. Kamu iktisat teşebbüsleri kamuya ait olan alanların kullanımına çalışma yürüten devlet kuruluşlarına tanımlar. 5 Nisan kararları akabinde kamu kesimi içerisinde de yapılanmaya gidilmiştir. Yapılanma amacıyla ilk olarak istihdam yükünü azaltmaya yönelik çalışmalar yapılmış, istihdam yüküne sahip kuruluşlar içerisinde çalışan sayısı azaltılmıştır. Evet, kamuda bir azaltma olmuş. Emeklilik politikaları konusundaki köklü değişikliklerin yaşandığı bu dönemde yeni düzenlemeler gelen bir diğer öge ise yurt dışı kadroları olmuştur. Dışişleri Bakanlığı bünyesinde idari memur ve işçi kadrolarında %5, geri kalan kurumlarda %20 olmak üzere toplam %25 oranında azaltma yapılması kararı alınmıştır. Yani tasarruf etmek buradaki amaç. Bunun yanı sıra kamu iktisat teşebbüsleri içerisindeki yurt dışı temsilcilikleri sayısında da düşüş yapılmıştır. Evet, şimdi kamuda çalışanların bir kısmı işten çıkarıldı vesaire vesaire. Tabii bunu da bir takım eylemler takip etti. Memurdan paket geri çekilsin eylemi mesela burada dönemin gazetesinde yansıyan bir kare olmuş. Bir diğer kare de bu. Dert küpü olduk diye burada bu şekilde <laughs> yazmışlar. Haberin var mı? Fabrikaları kapatacaklar, babamı işten çıkaracaklar diye bir çocuk fotoğrafı da böyle bir işçi sendikasından alınmış fotoğraf. Burası da bu şekilde 5 Nisan bir sömürü paketidir demiş. Yurdun birçok yerinde eylem yapılmış aslında. Zaman. Konjonktürel kararlara bakalım.
Döviz kurunun hedeflenen enflasyon oranıyla uyumlu bir şekilde gelişme sağlamasını amaçlayan bir kur politikası izlenecek, spekülatif hareketlere izin verilmeyecektir. Hazine ve diğer kamu kuruluşlarının Merkez Bankası'ndan kendi kullanımlarına sınırlama getirilerek Merkez Bankası daha özerk bir yapıya kavuşturulacaktır ki olması gereken de budur zaten. 6 ay içinde kit fiyatları donduracaktır. Şeker ve çay fiyatlarına 94 yılının sonuna kadar zam yapılmayacaktır. Kamu açıklarının denetim altına alındığı ve parasal büyüklüklerin kontrol edildiği bu yeni ortamda özel kesimin de fiyatlarını bu politika çerçevesinde belirlemesi beklenmektedir. Bütçe açıklarının süratle kapatılması amacıyla akaryakıt vergisinden bütçeye aktarılan pay %50'den %70'e çıkarılmıştır ki bu halk için çok da olumlu bir şey değil. Aynı zamanda kitlerin hazineye olan borçlarının süratle ödemeleri için gerekli düzenleme yapılmıştır. Kamuda personel alımları durdurulmuştur ki bir kısmı da var olan bir kısmı da çıkarılmıştı zaten. Personel ihtiyacı kurumlar arası nakil yoluyla karşılanacaktır. Mesela diyelim Adalet Bakanlığı'nda 20 tane çalışan ihtiyacı var. Onu işte Ticaret Bakanlığı'ndan sağlıyor. Yani bunun gibi şeyler diyebiliriz mesela. İhracatımız için hayati önemi haiz olan Türk Exim Bank kredi ve sigorta yatırımlarının 94 yılında kapsamı genişletilerek uygulamasına devam edecek. Bu amaçla Exim Bank'a gerekli kaynak transferi sürdürülecek. Bu çerçevede bütçe açıkları kendi imkanlarından yararlanarak Exim Bank'a ek 1 milyar dolar tahsis edilecektir. Tarımsal destekleme konusunda hedef kitleye doğrudan ödeme yapmak ve kredi kolaylıkları sağlamak gibi fiyat desteği dışındaki konulara ağırlık verilecektir. Özel sağlık ve emeklilik sigortaları teşvik edilecektir. SGK'ya tabi olanlar için emekliliğe hak kazandıran prim gün sayısı belli bir geçiş süresi tanınarak kadın sigortalı için 7200, erkek sigortalı için 9000'e çıkarılacaktır. Yani gün sayısı çıkarılmış. Ayrıca emekli aylığı ödemelerinin başlayabileceği yaş sınırı getirilecektir. Bu yaş sınırının getirilmesi, gün şartının artırılması, yani hep tasarruf amacıyla biraz zamandan kazanmak aslında. Biraz da bu 5 Nisan kararlarını grafiksel olarak inceleyelim. Türkiye'nin 5 Nisan öncesi ve sonrası makroekonomik görünümü. Aslında grafikte görüldüğü gibi kamu kesiminin borçlanması 94 yılına kadar ciddi bir artış göstermiştir. Evet, 94 yıl nerede? Şurada. Şu mavi grafiği takip ediyoruz. Evet, ciddi bir artış var şu kısımda.
Ancak 5 Nisan kararlarının ardından 6 ay gibi kısa bir süre zarfında kamu kesimi borçlarına ciddi bir azalma yaşanmıştır. Evet, orada da şuradan bahsediyor, kamu kesiminin azalması. 5 Nisan İstikrar Programı'nın en önemli başarısı kamu kesimi borcun azaltılması ve belli bir oranda bütçe disiplinini sağlayabilmesidir. Evet, yani gerçekten de burada başarılı olduğunu söyleyebiliriz. 5 Nisan kararlarının konsolide bütçe harcamalarının bazı kalemlerinin toplamının toplam içindeki payına bakalım bir de. Bütçe harcamaları kalemlere ayrılarak ayrıntılı bir biçimde zaman serisi içinde gösterilmiştir. Tablodan da açıkça görebildiğimiz üzere 5 Nisan kararlarının ardından dış borç faiz ödemelerinde bir azalma yaşanmış ancak iç borç faiz ödemelerinde iyileştirme sağlanamamıştır. Şu 94 yılına bir bakalım. Bahsettiği şey neredeydi? Dış borç faiz ödemelerinde bir azalma yaşanmış. Evet. Şuradan bahsediyor. 7.26'dan 5.88'e 4.27, bu şekilde bir düşüş var. Ancak iç borç faiz ödemelerinde iyileştirme. İyileştirme. Evet, 25'miş, 27 olmuş, 33 olmuş. Bu şekilde artmış. Aslında hedef bundan düşürmekti. Bu ayrışmanın nedeninin IMF'nin denetlemesi olduğunu rahatça da söyleyebiliriz aslında. Enflasyon ve büyüme ilişkisine baktığımız zaman Türkiye büyümede 94 yılında dip noktalardan birini görmüş. Büyüme şu kırmızı olan 94 yılda burası. Evet, dediği gibi dip noktalardan birini görmüş büyümede. Enflasyon ise zirve noktalarını görmüştür. Aslında tam tersi olması gerekiyordu. Enflasyon da burada. Evet, harbiden de zirve nokta diyebiliriz. Bu ters yönlü ilişki 5 Nisan kararları verilmeden önceki ekonomik ortam konusunda da bize ipuçları veriyor aslında. Yani böyle bir durum var. Tam ters bir ilişki. Döviz mevduat hesabının toplam mevduat içerisindeki oranına bakalım. 5 Nisan kararlarına kadar Türkiye'de döviz hesaplarında ciddi bir artış yaşanmıştır. 94 yılı gene burası. Ancak 5 Nisan kararlarının ardından TL'ye olan güven sağlanamadı. Bunun sonucu olarak döviz hesaplarında azalma beklenirken aksine artış yaşandı. Yani TL'si olan gene gitti dövize yatırdı. Yani güven vermemiş. Aslında koalisyon hükümetinin de olmasının burada etkisi büyük. Çünkü koalisyon hükümeti bugün varken yarın bu hükümetin dağılıp dağılmayacağı belli değil. İstikrar yok, güven yok. İnsanlar yatırımlarını ona göre yapıyor. Mesela 2002'den sonra <clears throat> <clears throat> 2002'den sonra hükümeti tek başına devralan AKP, Adalet ve Kalkınma Partisi bu güveni aslında sağlamıştı. Ondan sonra biraz da aslında bu şu duruma bakarak, 90'lı yıllara bakarak düzelmenin olduğunu söyleyebiliriz. Şeyin de etkisi büyük tabii. Cari açık 94 krizin tetikleyici makroekonomik parametrelerinden biridir. Değerli TL ihracatta azalma, artan maaşlar ise ithalatta artışa sebep olmuş ve dış ticaret açığı artmıştır. Evet, dış yani tam ters ilişki olduğu için dış ticaret açığında arttığını söyleyebiliriz. Evet, son olarak 5 Nisan kararlarının sonuçlarına ve etkisine bakalım. Aslında bir çıkarımınız vardır illaki ama gene de şöyle bir bahsedelim. 5 Nisan kararlarının bazıları hedeflerine ulaşmış, bazıları ise hedeflerine yaklaşamamıştır. Ancak bu kararların vatandaşa ve devlete büyük yükümlülükler getirdiği yıllar içinde anlaşılmıştır. Bütçe açıkları azaltmaya yönelik politikalar hemen uygulamaya konulmuş. İlk 6 ayın ardından hedefler istenildiği ölçüde gerçekleşmemiştir. İlk 6 ayın ardından. Hedeflenen düzeyde bir mali disiplin yakalanmıştır. Ancak özel sektör fiyatlamasında kontrol içeren karar uygulanmamıştır. Özel sektörden özveri bekleyen siyasi irade beklediği karşılığı bulamamıştır. Programın uygulanmasının ardından yaklaşık 6 ay sonra ücret ve fiyat artışı baskıları artmış, toplumun büyük kesiminde artan rahatsızlık ve programa yeterli destek verilmemesi programın sürdürülebilirliğini tehlikeye sokmuştur. 95 Şubat ayında büyüme tahminini %4'ten 3'e düşürmüştür. Ayrıca 95 yılında enflasyonun %40'lara düşürülmesi hedeflenmiş ancak %89 olarak gerçekleşmiştir. İki katından daha fazla. 95 yılında erken seçime gidilme kararı 5 Nisan kararlarının başarı sağladığı bütçe dengesini de bozmuştur. 5 Nisan İstikrar Programı başarı getirmemiştir. Bunun en büyük sebebi ise siyasi iradeye duyulan güvensizlik ve kaygan siyasi zemindir. 5 Nisan'ın ardından Türkiye ekonomisi stabil duruma gelememiş, tam tersine 2001 krizine zemin hazırlayacak sürece girmiştir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım anlaşılır olmuştur. Sorularınıza cevap verebilmişimdir. Hoşça kalın.